Nasıl anlıyorum geçip geçmediğimi?
Meslek sırrı diyelim.
Ha.
Evet, şimdi sınav güzergahını komple tanıyalım. Önce birinci şeride çıktık, sola sinyal verdik. Sonra tane tane şeritlere geçeceğiz. Aynamızı kontrol ediyoruz. Evet. İlk soldan döneceğiz. Dönüşte hafif frene dokunalım. Manevrayı aldıktan sonra tekrar gazı verebiliriz. Evet. Tekrar sola sinyal verdik. Önce koridora doğru girdik. Debriyaj 1'e atıyoruz. Çünkü önümüzde araç durdu. Önce koridorumuza, buradaki koridora çıkıyorsunuz. Sonra sağa kontrol edip sağ şeridimize geçiyoruz. Sonra tekrardan sağ şeride geçiyoruz. Şerit ortalamasının en güzel yönü sağdaki çizgileri bu aynada, soldaki çizgileri sol aynamda göreceğim. O zaman ikisinin ortasında olurum.
Sınavda sürücü kursu tabelası var yukarıda arabanın üstünde. Onun üstünde tek sayı varsa direkt L parka doğru gidiyoruz. Eğer çift sayı varsa direkt 25 metre geriden başlıyoruz. Bizim şu an tek olarak düşünüyoruz.
O zaman sola.
Sağdan direkt L parka geçeceğiz.
Şimdi mi? Ha şu tamam.
Şu an Opet'i gördükten sonra sola sinyal verdik. Sağdaki düz çizgi bitince tekrar sağ sinyal verip şeritleri atlıyoruz. Sağdaki düz çizgileri hiçbir şekilde sınavda değmeden geçiyoruz. Kesik çizginin başladığı yerde sağ sinyal verip sağ aynayı kontrol ediyoruz. Teker teker şeritleri atlıyoruz. Buraya ikinci viteste düştük. Sonra tekrar 1'e atıyoruz. Dönüşümüzü rahat ve kolay olmasını sağlıyoruz. Buraya dümdüz çıkabilirsin. Bu alan bizim L park alanımız. Öncelikle sağ sinyal verdik. Sonrasında düz gidip sola döneceğiz. Müsait bir yere park edeceğiz. Ortadakine park edelim. Biraz yavaşla. Peki. 6 numaralıya park edeceğiz. Görünmüyor tam. 6 numaradan sonra ileri doğru sayıyorum. Birinci dubayı geçiyorum. İkinci dubayı geçeceğim. Sonra üçüncüsüne ortalayacağım.
Hangisine park edeyim? Tamam mı?
6 numaraya park ediyorsun.
Evet. O zaman biraz daha gidelim.
Üçüncüye kadar ilerledim. Ortadaki ikiye emniyet kemerimin arkasına alacak şekilde getirdim. Sonrasında sola park edeceğim için tam sol yaptım. Önce birinci dubamı gördüm. Sonrasında ikinci dubam da tam şurada. Arabamın düzlüğüne dikkat edip duruyorum. Sonra direksiyonu 1,5 tur döndürüp tekrar geri geliyorum. Buradaki dubada 3 beyazı görünce duruyorum.
At boşa şimdi. Bakalım bir. Çek el frenini. Şimdi ben bir kontrol edeyim. Kapını kapat. Önemli olan burada, buradaki çizgiye değmemek, buradaki dubalara değmemek, buradaki çizgilere değmeden tamamen oturtmak. Şimdi binebiliriz. Vitesi 1'e attım. El freni indirdim. Sola sinyal verdim. Şuradaki iki duba arasından çıkışı bu yapıyorum. L park alanından çıkıp paralel parka doğru ilerliyoruz. Yokuş aşağı indiğim için frenle sadece vites 1'de frenle destekledim. Sonrasında debriyaja basıyorum. Kontrolümü sağladım. Tam sağlı bir şekilde döndüm. Biraz gaza dokundum. Hızımı aldıktan sonra debriyaj 2 yaptık. Sınavda hızımız hiçbir şekilde 40'ı geçmeyecektir. Mercedes tabelasını gördükten sonra sağ sinyal verdim. Kesik çizgilerin başladığı noktada yavaşça frene dokunup debriyaj 1'i alıyorum. Yavaş yavaş kalkışımı yapıyorum. Burada önemli olan nereye gireceksem dubalara yakın giriyorum. Şuraya girelim biz. Şurası. İki dubamı aynamı indiriyorum. İki dubamı tekerleğimin ortasına gelecek şekilde geri geliyorum.
Biraz daha geri gelmem.
Sen yapabilirsin.
Şu an oldu gibi. Biraz emin lazım.
Al biraz onu. Biraz daha al. Tamam. İki dubamın ortasına geldi tekerim. Tam sağ yaptım. Geri vitese taktım. Diğer aynamda 4 tane duba görene kadar geliyorum. 2'ye, 3 ve 4. Sonra 1,5 tur yaptım. Üçgeni görene kadar geldim. Sonrasında tam sol yaptım. Ve arabamın burnunu içeri sokuyorum. Arabam biraz daha gel. Arabam düz olduktan sonra duruyorum. 1,5 tur yapıp direksiyonumu düzlüyorum. Sonra boşa atalım. Ben bir kontrol edeyim. Çek el frenini de. Ben kontrol sağlayayım. Kontrolümü sağlıyorum. Önemli olan arka 4 dubaya değmiyorum. Burada paralel parkta iki çizgiye ön çizgi, ön tekerleğim ve arka tekerleğim çizgiye değecek şekilde olmalı. Çizgiye değmezsek kalırız. Ön dubaya ve ön dubalara değmedik. Arabamızı tam oturtturduk. Şimdi çıkabiliriz. Burada önemli olan bir kere de girdik mi onu düşünüyoruz. Camımızı kapatalım. Vitesimi 1'e attım. El frenimi indirdim. Tekrar sola sinyal vererek kavramaya getiriyorum. Sonrasında ilerliyorum. İlk dubayı kurtardığım an tam sağ yapıp ileriden çıkışımızı sağlayalım. İleriden çıkış sağlıyoruz. Sınavda önemli olan paralel park biraz yokuş olduğu için kavramalara dikkat edelim. Dikkat ettiğimizde çok rahat bir şekilde çıkabiliriz. Sola sinyal verelim, aynayı kontrol edelim.
Bir sonraki yerimiz yokuş kalkış. Sağ sinyal verdim. İlerideki çaprazlarda birinde duracağım. Evet, burada durabiliriz. Debriyaj frenle durduk. Tekrardan kavramaya getiriyorum. Hafif gaza dokunuyorum. Titremeyi duyduktan sonra debriyajdan hemen çekmiyorum. Biraz ilerledikten sonra çekeceğim. Sola sinyal verdim. Aynamı kontrol edip sola doğru geçeceğim. Nasıl hissediyorsun kendini? İleride yol ver tabelasını gördükten sonra tekrar sola sinyal veriyorum. Vitesimi küçültmem gerekiyor yokuştan çıktıktan sonra. Hafif frene dokundum. Debriyaja bastım. Hafif gaza dokundum. Kavramayı yaptım ve dönüş sağlıyorum adadan. Adada dikkat etmeniz gereken, debriyaja tam basıyorum. Frene hafif dokunuyorum. Sağ aynamı kontrol ettim. Sağ yolu takip ettim. İlk önce kendi şeridime geçiyorum. Sonra sağ sinyal veriyorum. Sağ aynamı kontrol edip müsait olunca geçeceğim. Sonrasında gaza dokunup debriyaj 2 yapıyorum. Tekrar sağa geçeceğim. İlk önce ortadaki çizgilere geliyorum. Sonra sağ aynamı kontrol ediyorum ve geçtim. Yokuştayken debriyajı tamamen bırakıyorum. Yoksa arabanın kendi hızıyla birlikte kendi yükü var. O yüzden daha hızlı gideriz. Dönerken sadece biraz frene dokunup manevramızı kolaylaştırmasını sağlıyoruz. Sonrasında döndükten sonra hafif gaza dokunabilirsin.
Bir sonraki yer ani frendir. Sağ sinyal verelim. Frene basma. En fazla 40'la giriyoruz. Gaza basmıyoruz, frene basmıyoruz. Arabanın hızıyla ikinci vitesin devriyle içeri doğru giriyoruz. Komisyon sizlere durun dediğinde debriyaja frene tamamen basıyoruz. Duralım. Harika. Tekrar 1'e atıyoruz. Sola sinyal verip kalkışımızı yapıyoruz. Sol aynamızı kontrol ettik. Müsait olduğu anda sola geçiyoruz. Onun arkasından geçebiliriz. Harika. Debriyaj 2. Şeride geçtikten sonra sinyali kapattık. Birinci ışıkları geçtik. İkinci ışıklara geldiğimizde vitesimizi 1'e atacağız. Hafif frenle hızına düşeceğiz birinci vitesin. Biraz daha gidelim. Biraz daha. Zaten kırmızı ışığa yakalandık. Debriyaja frene basalım. Vitesi 1'e aldık ve bekliyoruz. Kavramayı yaptık. Şimdi 25 metre geri gelme yerine gidiyoruz. Vitesimiz hep birde gidelim kontrollü bir şekilde. Yerdeki düz çizgiye de sağ sinyal verdik. İçeri doğru manevramızı yapacağız.
Evet, toparlayalım ve duralım. 1,5 tur döndürdük. Tekerlerimizin düz olmasına dikkat ediyoruz. Sonra aynadan kontrol ederek kaldırıma dikkatli bir şekilde geliyoruz.
Yarım saattir.
Evet, daha dikkatli bir şekilde geliyoruz. Arkadaki düz çizgiyi görünce duracağız. Biraz daha var. Evet, burada durabiliriz. Sonrasında sola sinyal veriyoruz. Vitesi 1'e atıyoruz. Sınavı tamamlamak için Urfa'danın oradan aldık. Tekrar aynı yere doğru gidiyoruz. Sadece bir şerit geçtik. Dümdüz gidiyoruz. Şeridi kapat, sinyali kapatabilirsin. Dümdüz gidiyoruz.
Urfa'da mı?
Evet, Urfa'dan oraya geliyoruz. Büyük bayrağı gördükten sonra sağ sinyal veriyoruz. Hafif frene basıp debriyaj 1 yapıyoruz. Sürücülük kurslarının arasından birinde boşluk bulup araya kaynıyoruz diyelim. Devam edelim. Daha var, daha var. Biraz daha git.
Vitesi bir attım.
Vitesini bir arttırabilirsin. Hafif frene dokun. Debriyaj 1. İleride duracağız. İleride biraz daha gidelim. Ver biraz gaz, ver biraz gaz. Gidelim biraz daha.
Vitesi bir attım ya.
Çok basma, çok önemli değil. Müsait bir yere geçelim şimdi. Park işlemini yaptık. Debriyaja frene bastık. Ve durduk. Vitesi boşa attık. El frenini çektik. Kontağımızı kapatıyoruz. Arabayı bu şekilde teslim ediyoruz.